Eşrefoğlu Performans'tan herkese selamlar. iki bin on iki model Honda C R V aracımıza Android multimedya uygulaması, iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafıza, çevrim içi ve çevrim dışı navigasyon uygulamamız, çift U S B, Bluetooth, Wifi ve geri görüş kamerası desteği. Direksiyon kol kumandamız aktif olarak çalışmaktadır. Cihazımız iki yıl garantilidir. Geri görüş kameramız H D kalitesindedir. Anlaşmalı kargomuz mevcuttur. Müşterimize hayırlı olmasını dileriz.